Herkese merhaba, ben Tansel. Size bugün Helium'da son dönem gelişmelerine, sistemde ne oldu, ne bitti, neler geldi, neler gitti bunların hepsini ele alacağımız bir içerik hazırladım. Bu videonun içerisinde neden cihazlar son dönemde incelenmiyor, Solana geçişinden sonra ne olacak, o geçişe kadar neler oldu ve burada yeni bir stake modeli var. Bu stake modelinde 1 HNT'ye 100x VHNT geliri elde edebiliyorsunuz. Bunun detaylarını anlatacağım. Öncelikle geldiğimizde CrowdSpot üzerinden artık konuların eskisi kadar hızlı incelenmediğini görüyoruz. Burada mesela bizim konu numaramız neydi? 4515'ti. Buraya baktığımızda bu hala bekliyor gözüküyor. Biz bunu yukarıda sağ i butonunda belirttiğim videoda yapmıştık. Bu konuyu beraber açmıştık. Yani yaklaşık 2 ay oluyor ve 2 aydır konu gördüğünüz gibi bekliyor da. Ekip normalden daha hızlı ilerliyordu. Haftada 100, 150, 200 cihaz bakıyordu. Ama şu an Solana ağına geçiş için hazırlandıklarından dolayı burası bayağı bir yavaşlamış durumda. 27 Mart sonrasında Solana geçişinden sonra sistemde daha fazla bilgi, daha fazla veri tutulacağından dolayı burada da bir gelişme, bir ilerleme göreceğimizi düşünüyorum. Yani bunun için şu an sadece yapmamız gereken yukarıda belirttiğim videodaki gibi bir konu açıp beklemek. Şu an başka bir seçeneğimiz, alternatifimiz yok. Zaten bir alternatif ya da seçenek çıkarsa bunu video yaparım. Daha öncesinden de Telegram grubumuzdan duyururum. Telegram grubumuzda açıklama kısmında mevcut. Geldiğimizde gördüğünüz gibi hiçbir yenilik vesaire yok. Şu an duyurular o yönde. Yani şu anda sadece sistem bekliyor ve bu yeni stake gelir modelimiz var. Burada bir HNT kilitliyorsunuz. 100x VHNT geliri elde edebiliyorsunuz. Yanlış anlamadınız, 100x VHNT. Peki bu VHNT nedir derseniz şimdi onun detaylarına geçelim. Şimdi geçtiğimiz günlerde HIP 76 oylamaya sunulmuştu. Bunda Helium'un kendi sitesinden kapatılan oylamalara geldiğimizde gördüğümüz gibi HIP 76 var. Buna tıklıyoruz ve bu kabul edilmiş gözüküyor. %95,61 ile kabul edilmiş. Bu VHNT nedir? Bir tane kitleyince nasıl 100 tane alabilirim? 100 tane alınca bu ne işime yarar? Kitlemeli miyim? Ne yapmam lazım? Bunu bir anlatalım. Bundan bahsedelim. İçeriğine geldiğimizde burada bize yeni stake modelinden bahsediyor. Bu stake modelini 48 aylık yapmışlar. Yani 48 aylık kitlerseniz maksimum olan 100x'lik ödülü alıyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi detayları var. Minimum 1 HNT stakeleyebiliyorsunuz. 1 HNT'yi kitlemeniz gerekiyor. 1 HNT'yi kitledikten sonra 48 aylık kitlediyseniz 100x'lik VHNT alacaksınız. Burada 10 HNT de kitleyebilirsiniz. 100 HNT de kitleyebilirsiniz. Burada tamamen değer size kalıyor. Burada mantık şu: bir HNT'ye 100x VHNT alıyorsunuz ama 48 ay kitlemeniz gerekiyor. Buraya baktığımızda daha fazla detaylarından bahsediyor. İşte 6 aylık kitleme vesaire yapılabilir diyor. Kitlemelerde esneklik yapılabilir diyor. Buna göre de geliriniz ayarlanır diyor. Maksimum gelir için 48 aylık kitlemeniz gerekiyor.
Minimum kilitlemenin 6 ay olduğundan bahsediyor. Burada bu arada 6 aylık kilitleyip sonrasında eklemeler vesaire yapabiliyorsunuz. Süresini uzaltabiliyorsunuz ya da daha fazla HNT ekleyebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Burada dediğim gibi en düşük miktar 1 HNT. Buraya aşağı geldiğimizde burada hesaplanmasından bahsediyor. İşte 48 ay kilitli kalırsa 100x alır diyor. Burada daha aşağı geldiğimizde daha detaylı hesapları da mevcut. İşte 6 ay kilitli kalırsa böyle hesaplanır diyor. Burada bunu zaten sistem üzerinde görebileceksiniz. Solana ağına geçince bunu da anlatacaklar. Bu da daha açıklayıcı olacaktır. Burada gördüğünüz gibi birkaç tane terimleri mevcut. Birkaç tane daha detaylı anlatımları mevcut. Burada baktığınızda da bu şekilde de eklemişler. Burada da grafiği mevcut. Böyle geldiğimizde burada minimum miktar 1 HNT demiştim. Burada kurallardan bahsediyor. Burada HIP'in detaylarından vesaire bahsediyor. Şimdi VHNT nedir? VHNT bir oy katsayısı. Normalde siz buraya geldiğinizde oy kullandığınızda sizin oyunuz bir oy yerine sayılıyor. Ama elinizde VHNT varsa bunun bir çarpanı olacak ve o çarpan kadar daha değerli olacak. Yani bunu atıyorum mesela elinizde 1 VHNT var. 1 VHNT ile oylarsanız sizin oyunuz 1 yerine 3 sayılacak mesela. Bunu bu şekilde getirmeyi planlıyorlar. Yani oylamalarda daha fazla etkili olacaksınız. İlerleyen günlerde daha detayları açıklanıp bir teşvik mekanizması oluşturulacaktır. Mesela validatör olmaya teşvik edilecektir. 10.000 HNT stake edilmeye teşvik edilecektir. Adam gelecek mesela 10.000 HNT stakeleyecek. Bilmem ne kadar VHNT almış olacak. Mesela 48 ay stakeleyecek. 100x'ini almış olacak. Buna da bir teşvik mekanizması, karar vermede bir öncelik vesaire daha da oturacaktır. Daha da detaylı açıklanacaktır. Bu HIP bu şekildeydi. Kabul edildi ve Solana'da da uygulanmaya başlayacak. IOT coin kazmaya başlayacağız. Onu da yukarıda sağ butonunda videosunu koyarım. IOT gelirlerimiz olmaya başlayacak. O da bir gün borsada listelenebilecek. Şu an borsada listeli değil. Şu an Helium üzerinden transfer yapıyoruz. Orada da ne olmuş olacak? Cüzdanda bir miktar sol tutmamız gerekecek. Çünkü transfer ücretlerini Sol'le ödemeye başlayacağız. Sol ağına geçiyoruz. Cüzdan buna entegre olacaktır. Bununla da ilgili bir video yaparız. Şu anlık yapmamız gereken bir şey yok. Ama ileride olduğunda onu da anlatırız. Helium yerine sistem Sol'ü kullanacak ama HNT kazacak. Mesela bazen diyorlar ki biz artık Sol coin mi kazacağız, ne yapacağız? Aslında HNT de kazmayacağız. HNT kalacak. HNT bir token olarak kalacak. Bizim kazacağımız şey IOT olacak. 5G cihazlar mobile kazacak. Biz IOT kazacağız. Bu IOT'ları transfer edip HNT yapabileceğiz. Bu IOT'un kendi arzı var vesaire. HNT'nin de kendi var. Biz istersek bu IOT'ları HNT'ye çevirip bozdurabileceğiz. Ya da bir gün belki başka bir borsada listede bir şey olursa IOT olarak da satabileceğiz. Bu da böyle bir sistem olmuş olacak. Özetlemek gerekirse şu anda ekip Solana ağına geçiş için hazırlanıyor. Yani şu an başka hiçbir şeye önem vermiyorlar.
Bir de burada gördüğünüz gibi yeni oylanan, yeni oylanması biten bir hipimiz var. Bu hipin içerisinde de 1 HNT stake'e 48 ay caymazsanız 100x VeHNT verileceği. Onun da detaylarını anlattık. Evet, şimdi grafiğe bakalım ama grafiğe geçmeden önce yasal uyarıya değinmemiz gerekiyor. Burada yer alan yatırım ve bilgi, yorum tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığını sadece SPK'nın belirlediği kurumlar yapmaktadır. Yani buradaki her şey benim şahsi görüşüme dayanıyor. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Benim yaptığım, benim söylediğim, benim düşündüğüm şeylerdir. Sizi asla bunlara yönlendiremem. Şunu yapın, bunu yapın diye karar verdirtemem. Kripto paralar biliyorsunuz ki çok riskli yatırımlardır. Paranızın tamamını kaybedebilirsiniz. Bunu göz önünde bulundurmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi bir grafiğe bakalım. Evet, şimdi grafiğe geldiğimizde burada belirtmek istediğim ilk önce şu var. Bu tür projelerde Helium olsun, Geodnet olsun, WeatherXM olsun, HiveMapper olsun, bu tür projelerde token'ın, coin'in fiyatına bakılmaz. Bu tür projelerde projeye bakılır ve proje satın alınır. Token fiyatı fiyatlanınca zaten sizin için çok geç olur. Çünkü millet almıştır, kazmaya başlamıştır, ellerinde biriktirmişlerdir. Şu anda mesela Geodnet örneği var. Alıyoruz, kazıyoruz ama satmıyoruz. Tamamen biriktiriyoruz. Yani ben böyle yapıyorum. Bu şekilde biriktirdikten sonra piyasada listelenince satılıyor. Bu tarz projelerde işleyiş bu şekilde oluyor. Yani aslında bu tarz projelerde grafiğin pek bir önemi yok. Şimdi buraya geldiğimizde çoğu kişi fiyat soruyor. Çünkü bizim yani Türk yatırımcısı daha çok fiyata göre yatırım yapıyor. Ama bu tamamen yanlış bir yönelim. Çünkü dediğim gibi burada Helium özelinde bakarsak 60 dolardayken girenler hep zarar etti. Ama ondan öncesine baktığımızda 3 dolarda, 5 dolarda giren, 10 dolarda girenler çok fena kazanç elde etti. Burada dediğim gibi bu tarz projelerde fiyatı asla bakılmaz. Projeye bakılır, ekibe bakılır, neler vaat ettiğine bakılır. Şimdi buraya geldiğimizde piyasada biliyorsunuz ki bir düşüş var. Bitcoin olsun, diğer borsalar olsun. Piyasa düşerken bu coin'in de düşmesi çok normal. Çünkü bu bir altcoin ve baskılanıyor. Burada daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Ne yapmamız lazım? Daha detaylı incelemiştik. O grafik zaten bu grafik. Aynı grafik ki doğru da çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi 2 doların altında kalmaması lazım demiştim. 2 doların altında kalmadıkça oldukça olumlu oluyor. Burada beklentimiz içinde olan tek şey 2 doların altına düşmedikçe benim için oldukça pozitif bir durum. 2 doların altı oldukça olumlu. Grafiğin çalışmasını da görüyorsunuz zaten. Burada şu anda diyebilecek kötü ya da iyi bir yorum yok. Piyasaya göre hareket edecektir. Burada zaten gördüğünüz gibi hacim de gelmiş. Birazcık alım sinyalleri de var. Burada zaten bot al vermiş. Burada sadece beklememiz, piyasayı izlememiz gerekiyor. Burada dediğim gibi olağanüstü bir durum yok. Pozitif bir durum var. 2 doların üstü her zaman pozitif. O yüzden beklemeye devam etmemiz daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. En azından ben öyle yapıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmında Telegram grubum var. Oraya gelmeyi unutmayın. Videoyu beğenip yorum atmanız çok önemli. Biliyorsunuz ki bu tarz videoların devamı için ekstra bir motivasyona ihtiyacımız oluyor. O yüzden beğenip yorum atarsanız ben de daha motive, daha fazla video hazırlayabilirim. Daha fazla içeriği sizle buluşturabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.